Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Avax'ın analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak arkadaşlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Avax'ta güncel fiyat şu anda yirmi bir dolar on dört sent seviyesinde ve on dört dolar altmış beş sent seviyesine kadar bir geri çekilme yaşamıştık arkadaşlar biz. on dört dolar altmış beş sent seviyesine geri çekilmenin yaşanacağını da zaten sizlere belirtmiştik arkadaşlar. Bundan önceki videolarımızda bir, iki, üç, dört, beş kere on dört dolar altmış beş sent desteği denendi. Sağlamca bir destek seviyesiydi arkadaşlar ve tepki alındı. Tepki ile birlikte on sekiz elli dörtteki direnç bölgesi kırıldı. Hatta günlük bazda orta Bollinger Bandı da e, destekleniyordu on sekiz elli dört direnciyle birlikte arkadaşlar ve bu seviyenin kırılımı kolay oldu. Hedef neresi diye soracak olursanız üst Bollinger bandımız bizim hedef. Burası da yirmi altı dolar seviyesinde, ancak öncesinde bir yirmi üç dolar doksan iki sentte direncimiz bulunuyor bizim arkadaşlar. Yani öncelikle bu direnç seviyesinin kırılıp üzerinde bir tutunum sağlanması gerekiyor ki yükseliş üst Bollinger bandına kadar olabilsin. Tabii ki e, yatay bantta ilerlemesi durumunda üst Bollinger bandı yönünü bir miktar daha aşağıya çevirecektir arkadaşlar ve yirmi dört dolarda bir kesişim sağlanabilir. yirmi dört dolar bizim pikimiz olur arkadaşlar ve buradan tekrar bir geri çekilme, aynı B T C'de beklediğimiz gibi Avax'ta da tekrar aşağı yönlü bir hareket bekleyebiliriz. Günlük bazda alt Bollinger bandımız şu anda on iki dolar yirmi üç sent seviyesinde. Yani olabilecek sert bir geri çekilmede arkadaşlar. Geri çekilmenin boyutu on iki dolar seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor ki bu da Avax maliyetlenmek için ciddi manada güzel bir alım bölgesi. Yani iyi değerlendirmekte kesinlikle fayda var arkadaşlar. Elinizde tepeden aldığınız Avax'lar varsa, tepeden kastım altmış, seksen, doksan dolar seviyelerinden aldığınız Avax'lar varsa ve şu anda da imkanınız varsa arkadaşlar maliyet düşürme yapabilirsiniz. Çünkü Avax Coin gerçekten şu seviyelerden maliyetlenilebilmek için uygun seviyelerde, maliyet düşürtmek için de uygun seviyelerde arkadaşlar. Geleceği parlak olan coinlerden bir tanesi ve orta uzun vadede ciddi manada fiyatlanma potansiyeline sahip olan coinlerden bir tanesi. Elinizde Avax varsa, tepeden maliyetlendiyseniz, beklediğiniz sürece, zararına satış yapmadığınız sürece kesinlikle zarar etmiş sayılmazsınız arkadaşlar. Avax yoksa ve e, almak istiyorsanız eğer yirmi dolar bandı e, ve altı Her seviyeden alım yapılabilir. E, kademeli alım yapmaya altcoin'lerde özen gösterin. Çünkü makas aralığı birazcık fazla oluyor arkadaşlar. Buradan alırsınız. on beş dolar seviyesine tekrar bir geri çekilme yaşanması durumunda bir ekleme daha yapar. Maliyeti aşağıya çekersiniz arkadaşlar. Orta ve uzun vadede e, gerçekten elinizde beklettiğiniz zaman, beklettiğiniz takdirde arkadaşlar minimum üç yüz elli dört yüz dolar seviyelerine kadar bir yükseliş potansiyeli taşıyor. Maksimum arkadaşlar bin bin iki yüz dolar seviyesine kadar yükselme ihtimali var bu coin'in, yani bunu belirteyim sizlere. Onun dışında arkadaşlar Avax zaten sevdiğimiz proje. E, Avax için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.